Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aldığım Rampage V dokuz yüz iki e, adlı direksiyon setimizi inceleyeceğiz. E, size ürünün incelemesini göstereceğim. İlk başta ürünümüzün kolisinden çıkartalım. Şöyle. Modelimiz burada. Evet, şöyle size göstereyim. Rampage.
Yok amına.
Şuradan da göstereyim. Şöyle modelimiz. Bir tane e, shifter var. Pedallar ve gördüğünüz gibi direksiyonumuz dokuz yüz derecelik. Şimdi paketimizin açılışını yapalım. Şöyle koyduk şunu. Ne? Heh. Tamam, tamam, tamam. Size şöyle daha detaylı göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burayı göstermiştim size. Bir de şurayı da göstereyim şöyle. Kameramızda. Gördüğünüz gibi burada bize e, iki yüz yetmiş dereceden dokuz yüz dereceye kadar e, olanak sunduğunu gösteriyor. E, bilgisayarda uyumlu olduğunu gösteriyor. U S B girişinin olduğunu ve direksiyonumuzun titreşim özelliğine sahip olduğunu gösteriyor. Ardından size şunu göstereyim. Bu cihazımız şöyle. Kamerada da netleşiyordur umarım. Bir dakika, yakın. Netleştiriyor mu? Pek. PlayStation üç, PlayStation dört, Xbox e, One, Xbox Series e, S, X ve PlayStation, e, pardon. İşte uyumlu. Şu an cihazımızı çıkaralım. Şöyle size de göstereyim şuralara. Evet arkadaşlar, İçini görüyorsunuzdur. Direksiyon setimiz burada. Rampage kullanım kılavuzu göndermiş şöyle. Kutumuzun içinde yani böyle. Bunları geçiyorum. Yani şey, en fazla anlayamadığımız bir şey olursa bakarız. Burada şöyle bir kutumuz var. Kutumuzu yan tarafa alıp içinden çıkartıp göstereceğim. Böyle çok dar oldu burası. Kutumuzu yan tarafa alıyorum arkadaşlar. İçinden şöyle bir kutumuz çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Kutudan ne çıkıyormuş bakalım. Bir dakika.
He, buradan sabitleme aparatlarımız çıkıyor. İki tane direksiyon sabitleme aparatları gördüğünüz gibi. Bunları kenara alıyorum. Şöyle kenara koydum bunları. Tamam, bunu kenara atalım. Şimdi arkadaşlar vitesimize, ah, ben niye vites deyip duruyorum pedala ya. Tamam, pedallarımıza geldik. Gaz bayağı köküne kadar iniyor. Gördüğünüz gibi fren, bu da yiyor. Bu debriyaj gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size, şu vitesi şuradan alayım arkadaşlar. Altında şuradan şöyle açılabilen bir tane kısım var. Bunu nasıl açacağız? Böyle mi? Böyle mi? Yok, şuradan. Heh. Evet. Şöyle uzuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Uzadıktan sonra bu şekil görünümünü alıyor. Vitesimiz şöyle göstereyim. altı ileri bir geri. Şurada daha detaylı göstermek için şurada bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buradan da R'ye takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya sabitleyip göstereyim size isterseniz.
A few moments later.
Tamam. Sağlanma yok. Tamam. Şuradan size daha iyi gözüksün. bir, iki, üç, dört olmadı. beş, altı. Şimdi bu vitesimizi boşaldık. Üstüne şöyle bakın bastırdıktan sonra altıya takarsak R oluyor. Yani geri vitese geçiyor. Gördüğünüz gibi. Geride böyle salarsanız vitesi öne doğru. Nasıl salıyorsun? Hı. Böyle. Hı. Şurayı çıkartalım ya, en iyisi kablosunu. Hı. Çıkarttık. O bunda da mı varmış? Arkasında sanki araba yarış yeriymiş gibi. Yani araba yarışını andıran, araba motorunu andıran bir tip yapmışlar yani. Güzel bir dizayn olmuş. Ardından ee, şöyle iki tane kulakçık bulunduruyor. Da bu altından öpücüğü ne ara çıktı? Ha, öpücükler geçmeliymiş. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi altında bir, şöyle bir, iki, üç, dört ve beş tane olmak üzere geçmeli öpücükler var. Yani şöyle hem çıkartabiliyorsunuz, geri böyle sokup Çevirdikten sonra öpücük kilitleniyor zaten oraya. Şöyle göstereyim size. Ardından ee, iki tane kulakçık var arkasında şöyle. Bunlar otomatik viteslerde geçiş için yardımcı olacak bize. Şöyle göstereyim. Ve ee, size göstereyim direksiyonumuzu. Altındaki öpücükleri şu an çıkartsam mı diye düşünüyorum da. Çünkü yapıştım çıkmıyor ki. Bu ne? Heh. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direksiyonumuzda e, bu tuşlar da var. Şöyle bu tuşların ne özelliğe geldiğini şu an çok bir bilgim yok. Fakat kullanım kılavuzundan buna bakabiliriz şu an. Gördüğünüz gibi açıyorum ve hemen hemen açıyorum. Şimdi bunu fonksiyon tuşları, yani biz oyunda atama yapacağız bu tuşlara. Burada sıfırlama tuşları falan var işte. Hani mesela fabrika ayarlarını falan sıfırlamak için. Burada eğer otomatik kullanırsak arkada kulakçıklar var. Ardından şurada başka ne var? Başka da çok bir şey yok ya. Klasik. Dur şimdi altında görüyor musunuz bilmiyorum. Durun size göstereyim şöyle. Şu kısımda tam tam şu kısımda dokuz yüz ve iki yüz yetmiş derece ayarlayabiliyorsunuz. Eğer iki yüz yetmiş derece ayarlarsanız ancak bu kadar dönebiliyor. Gördüğünüz gibi. Ama dokuz yüz dereceye ayarlarsak tık geçti direkt zaten. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, direksiyon incelememizi bitirdik. Videoyu beğendiyseniz şu anda like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Şimdi Assetto Corsa'da incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Assetto Corsa'yı açtık ve oyunda direksiyonumuzun testini yapacağız. Ee, direksiyonun sıfırlaması ile ilgili bilgi de vereyim. Çünkü bazen debriyaja ve frene bastığınızda ya da ne bileyim gaz da olabilir bu. Tuşlar karışmış olabiliyor. Bunun için Prog tuşuna basıp ardından Options tuşuna aralıklarla basıp basıp duracaksınız. Yani mesela diyelim Prog bastınız. Options bırak. Options bırak. Options bırak. Options bırak. Yani bu olana kadar devam edeceksiniz. Sıfırlanıyor. Ardından ayarlarınızı yapacaksınız. Yani oradan kendiniz seçeceksiniz. Ayar kısmına gelip kontroller kısmından. Ee, şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar isterseniz. Oyunda testine bir bakalım. Şöyle.
Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, bire takıyorum ilk önce. Taktım. Hafifçe ne kaldı. Yani gayet güzel yani arkadaşlar. Tam anlamıyla güzel dönüyor. Bir de oyunda şu ayarı da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arabayı durdurayım. Tak bire. Hatta boşalalım. Şimdi arkadaşlar oyuna girdiğinizde prog tuşuna basıp bu aşağı alt ok tuşuna basmayı unutmayın. Yani basılı tutmayı unutmayın. Bu prog tuşuna bastığınızda zaten ışık yanıp yanıp sönecektir. Bu yanıp yanıp sönme olduktan sonra bu e, aşağı ok tuşuna basılı tutmayı unutmayınız. Genel olarak anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayınız. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.